Mükemmel bir gün. Çok şıksınız.
Çok teşekkürler, çok sağ
Neler söyleyeceksiniz düğün öncesi lütfen?
Teşekkür ederiz. Abi mutluluklar. Onların da darısı başınaydı. Bugün o gün. Onları da bugün paketliyoruz. Aramıza katılıyorlar. Kulübe hoş geldiler diyoruz.
Hoş gelmişken peki önerileriniz var mı? Onlar şimdi tabii ki de yolun daha başındalar.
Abi estağfurullah, biz daha yolun başındayız. Nasıl önerelim ama işte sonuçta mutlu bir çift. Daha da mutluluğu katlanarak sonra yarın öbür gün işte çocuk konuşmaya başlarlar filan. Klasik biliyorsun, hepimizin adım adım gittiği yer aynı. O yüzden iyi olsunlar, mutlu olsunlar, huzurlu bir yuvaları olsun. Gerisi hikaye.
Sizin birliktelik nasıl gidiyor peki oraya?
Çok şükür bizim işte son 3 hafta sonra bizim 2 numara geliyor inşallah. Seda'nın katıldığı son aktivite olarak <laughs> tarihe geçecek.
Aynen öyle. <chuckles>
Hamilelik nasıl gidiyor o zaman şu anda?
Valla yaz ayları olduğu için biraz zor ama artık yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik yani bir şey kalmadı.
Aynen.
O yüzden tecrübeliyim bir de. O yüzden problem yok. İyiyiz yani çok şükür. Her şey yolunda.
Kaç ay kaldı tam olarak?
3 hafta.
3 hafta kaldı.
3 hafta.
Tabii tabii.
Evet.
3 hafta onun.
Sen elbiseye aldanma abi. Böyle hileli hileli elbise halletti Seda o işi ama 3 hafta sonra inşallah biz de göreceğiz bir kız daha.
<laughs> Evet. Evet.
Hayırlısı olsun diyelim.
İnşallah.
Sizin çalışmalarınız nasıl
Eyvallah.
Çok teşekkür.
Teşekkür ederiz.
gidiyor o zaman?
İyiyiz abi, gayet iyiyiz. İşte ben her şeye ara verdim. Şu an doğuma kilitlendik biraz. O yüzden böyle yalandan YouTube videolarımı çekiyorum ama hep biraz hızlı hızlı acele acele artık bütün gündem çocuğa döndü. İnşallah sonra kaldığımız yerden hem uçuş işlerine hem kendi işlerimize devam edeceğiz.